Öneride söz isteyen var mı? Yok. 61. maddenin A fıkrasında değişiklik öngören önerileri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler teşekkür ediyorum. İttifakla kabul edilmiştir. 61. maddenin B fıkrasında değişiklik öngören önerileri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir.
Bir grup oluştururlar. Partili belediye başkanı, belediye meclisindeki parti grubunun doğal üyesidir.
83 A maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir. Madde 84 üzerinde değişiklik öngören önerileri oku diyorum.
Madde 84. Parti programı ile tüzüğünde değişiklik yapma yetkisi kurultayındır. Değişiklik önerilerini genel başkan, parti meclisi veya kurultay üyelerinin 20'de birinin yazılı olarak vermesi gerekir.
Önerilerin tümünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, yarın saat 10'da Ahmet Taner Kışlalı Spor Salonu'nda ikinci kurultayımızı gerçekleştireceğiz.
Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle delegelerimize, çocuklarınıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini nasıl değiştirdiğini, nasıl çağdaşlaştırdığını çok iyi anlatacaksınız. Bu delege arkadaşlarımızın CHP tarihine bıraktıkları en önemli miraslardan birisidir. Hep şunu söyledim. Cumhuriyet Halk Partililer sağduyu sahibidirler. Cumhuriyet Halk Partililer kendilerini değil ülkelerini düşünürler. Cumhuriyet Halk Partililer çağdaş insanlardır, uygar insanlardır. Kadınların sesi bundan sonra daha fazla çıkacak. Gençlerin sesi bundan sonra daha fazla çıkacak.
Bir devrim yaptık, bir tarih yazdık. O tarihi ve devrimi gençlere ve kadınlara emanet ediyoruz. Bizden sonra daha mükemmel bir tüzük, daha demokratik bir tüzük yapmak sizlerin görevidir. Ufak tefek aksaklıklar olabilir. O aksaklıkları gidermek de bizim görevimizdir. Başkanlık divanı kendisine düşen görevi başarıyla yerine getirdi. Başkanlık divanında görev alan bütün arkadaşlarımı da yürekten kutluyorum. Onlara da selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Tüzüğün hazırlanmasında büyük emeği geçen bütün arkadaşlarıma, başta partimizin emektarı olan Sayın Atilla Sabah yürekten teşekkür etmeyi de genel başkan olarak bir borç biliyorum. Onun emeği, geçmişte yaptığı çalışmalar, bize verdiği katkı, bizim açımızdan açmış olduğu ufuk bizim çalışmalarımıza büyük katkılar sağladı. Ben bütün arkadaşlarıma tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Yarın bütün delege arkadaşlarımdan istirham ediyorum. Gideceğiz. Beraber gideceğiz. Hiçbir provokasyona yol açmadan, açanlar olursa da sessizliğimizi koruyarak dinleyeceğiz, kararımızı vereceğiz ve o kurultayı da bitireceğiz. Bazı gazeteci arkadaşlarımız sordu. Niçin 27'sindeki kurultayı bu salonda yapmadınız diye. Bu salon dolu olduğu için 27'sinde bize tahsis edilme olanağı olmadığı için mecburen o salonu tuttuk. Yoksa salon açısından bizim bir ayrım yapma şansımız zaten olmayacaktı. Ben tekrar hepinize yürekten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bu tüzük sadece Cumhuriyet Halk Partisi açısından değil, Türk siyasal yaşamı açısından, Türk demokrasi tarihi açısından bir dönüm noktasıdır. Bu dönüm noktasını beraber kurduk, beraber sağladık. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sıralı ağaçlara yazarım adını.
Okullara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
Yaldır.
Barış.
Ne yazalım oraya?